Herkese merhabalar. Bu videoda 13 Mart Perşembe günü oynanacak UEFA Avrupa Ligi maçlarını değerlendireceğiz. Evet dostlar, temsilcimiz Fenerbahçe'nin de rövanş karşılaşması var bu maçta. Fenerbahçe'mize de burada başarılar diliyoruz. Fakat zor bir maç olacaktır sevgili dostlar. Şimdi zaten birazdan maçları değerlendireceğiz. Evet, aklınıza yatan maçlar olursa değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilirler sevgili dostlar. Değerlendirecek dostlara kuponlarınızda bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Emeğe saygı, videoya bir beğeni bir yorum atmayı unutmayalım sevgili dostlar. Videoya beğenilerinizi bekliyoruz. Evet, maçlarımıza geçiyoruz. Atletik Bilbao ile Roma karşı karşıya gelecek. Evet, İtalya'da oynanan maçı Roma kendi evinde son dakikada atmış olduğu golle maçı 2-1 kazanmayı başarmıştı. Şimdi maç Bilbao'da, yani San Mames Stadyumunda oynanacak sevgili arkadaşlar. Şimdi zaten bu Avrupa Ligi final maçı da Bilbao stadında oynanacak. Yani final San Mames'te oynanacak ve Bilbao artık yani burada Roma'yı geçmesi için elinden gelenin fazlasını yapmak isteyecektir sevgili dostlar. Bu da zor maçlardan bir tanesi. Fakat ben Bilbao'nun bu maçta aşırı istekli olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Kendi taraftarı önünde etkin pozitif futbolla birlikte. Bakın, maçı kazanabilir mi bilmiyorum. Fakat zaten adı üstünde zor maç. Turu kim geçer mesela oranlara baktığımız zaman da 1.40 bandı Roma, 2.15 civarında, 2.20 bandında da Bilbao oranlar açılmış. Yani benim tercihim burada olursa Atletik Bilbao turu geçen taraf olur sevgili dostlar. Ben turu Bilbao tarafından bekliyorum burada. Fakat iddaa anlamında benim tercihim burada arkadaşlar. Atletik Bilbao yarı kazanır seçeneği var. Yani ev yarı kazanır sevgili dostlar. 1.45 oran açmışlar sevgili dostlar. İlk yarı olur, ikinci yarı olur, hiç fark etmez. Atletik Bilbao devreyi 1-0 önde kapatsın. Tercihimiz gelmiş olur. Benim tercihim bu maçta arkadaşlar dediğim gibi Atletik Bilbao'nun herhangi bir yarıyı kazanacağı yönünde sevgili dostlar. 1.45 bandında oranı bulunuyor şu an için. Aklınıza yatan dostlarımız varsa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet, geçtik buradan bir diğer karşılaşmaya. Lazio ile Victoria Pilsen karşı karşıya gelecek. Zaten Lazio da arkadaşlar ilk maçı deplasmanda 2-1 kazanmıştı. Orada da deplasman yarı kazanır seçeneğine gitmiştik. 1.35 bandı mı ne oranı vardı. O tercihimiz de başarılı olarak sonuçlanmıştı. Lazio arkadaşlar burada da bu maçta iki takım arasında zaten kalite farkı var. Evinde de 2 gol atarak fişi çeker diye düşünüyorum ben sevgili dostlar. Benim tercihim Lazio 2 gol atar. 1.40 bandında oranı görünüyor şu an için. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet, geçelim temsilcimiz Fenerbahçe'nin maçına arkadaşlar. Rangers'la Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Videoya beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Evet, şimdi İstanbul'da oynanan maçta, Kadıköy'de oynanan maçta Bireysel hatalar yüzünden Fenerbahçe ilk golleri o şekilde yemişti. Zaten diğer gollere baktığımız zaman da uzun toplarla savunma arkasına Cerny'yi kaçırarak golü bulan bir Rangers takımı var. Neredeyse her geldiği pozisyonu golü çevirdiği diyebiliriz Rangers takımı arkadaşlar. Futbol şansları da yanındaydı Rangers takımının. Fakat İstanbul'da Kadıköy'de böyle bir maçta yani 3-1 yenilmemen gerekiyordu. Yani bu maç zor sevgili dostlar. Yani Fenerbahçe açısından zor. Umarım temsilcimiz Fenerbahçe bu maçı 2-0 kazanır veya 3-0 kazanır. Maçı uzatmaya götürür. Bu skorlar çünkü uzatmaya götürür. Uzatmalarda işte atarsa kazanır veya penaltılara giderse turu geçer diye düşünüyorum. Fakat iddaa anlamında benim tercihim bu olmayacak arkadaşlar. Dediğim gibi iddaa anlamında benim buradaki vereceğim bahis umarım yatar. Dediğim gibi Fenerbahçe 2-0 kazanır. Daha iyi olur. Yani bahsimiz yatsın. Bari ülkemizden biri Avrupa'ya gitsin yani. Çeyrek finaller, yarı finaller izleyelim değil mi? Ben Rangers'ın da gol bulacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin de gol bulacağını düşünüyorum arkadaşlar bu maçta. İddaa anlamındaki tercihim benim karşılıklı gol var. Her iki takım da gol atar diye düşünüyorum. Oranı da 1.45 açmışlar arkadaşlar. Aklınıza yatan dostlarımız varsa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet. Buradan geçiyoruz bir diğer karşılaşmaya. Lyon'la FCBC karşı karşıya gelecek. Şimdi arkadaşlar zaten Lyon ilk maçı 3-1 aldı. Bu maçı da fazla konuşmaya gerek yok. İki takım adına rahat maç olacaktır. Lyon hafta sonunda kazandı zaten deplasmanda. Nice deplasmanında 2-0. Burada da 2 gol atar diye düşünüyorum kendi evinde arkadaşlar. Deplasman takımı zaten ilk maçta 3 tane gol yedi. Saldıracak, ne yapacak burada yani ataklar. Lyon'da dediğim gibi 2 tane gol bekliyorum arkadaşlar ben Lyon'da. 1.5 gol üstü idealden 1.30 banda oranı var. Değerlendirmek isteyenler bu şekil, oran arttırmak isteyenler maç sonu 1-2.5 üst tercihi yaparak 1.45 1.50'ye bu şekilde arttırmak isteyenler arttırabilir arkadaşlar. Evet, bu 4 maç tercihlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Aklınıza yatan maçlar varsa alıp kuponlarınızda değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Değerlendirecekleri bol şanslar diliyorum. Hatta şöyle yapalım, devam edelim. Diğer maçlardaki görüşlerimi de hemen kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Üstünde fazla durmayacağım onların. Şöyle yapalım hatta. Frankfurt Ajax maçı var. Frankfurt Ajax maçı. Bu maçı zaten Frankfurt Hollanda'da 2-1 kazanmıştı. Bu maçta da benim beklentim karşılıklı gol var sevgili dostlar. Devam edelim. Burada Olympiakos Bodo maçı var. Bodo kendi evinde 3-0 yenmişti. Bu maçta da benim beklentim karşılıklı gol var. Devam ediyoruz. Manchester United Real Sociedad karşılaşması. Bu maç da çok böyle aşırı gol beklediğim maçlardan biri olmaz arkadaşlar. Alt bekliyorum maçı. 2.5 alt veya 3.5 alt tercihleri bakarsınız oranlar hangisi yeterse o şekilde değerlendirmek istersiniz. Değerlendirebilirsiniz.
Tottenham AZ Alkmaar maçında AZ Alkmaar kendi evinde Hollanda'da 1-0 kazanmıştı. Ve burada Tottenham zaten kendi evinde Avrupa'yı istiyorsa bir reaksiyon verecektir. Tottenham 2 gol bulma olasılığı var arkadaşlar bu maçta. Ev 1.5 gol üstü tercihlerine gitmek isteyen dostlarımız bu maçta gidebilir diye düşünüyorum. Evet dostlar, aklınıza yatan maçlar varsa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.